Arkadaşlar herkese merhaba. F E D öncesinde hafta sonu videolar yapıp bütün süreci ve F E D sırasında sonrasında olabilecek hareketleri öngörmeye çalışmıştım. Şimdi de F E D kararları beklediğimiz doğrultuda gelen kararlar diyelim ve bu kararların sonrasında oluşan hareketleri ve izlememiz gereken rakamları bir gözden geçirelim diye tüm ürünleri kapsayan bir video ile yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle birlikte olacağım. Dolarla başlayalım. Dolarda herhangi bir değişikliğimiz yok. Önceki videolarda bahsettiğimiz rakamlar tamamıyla güncel. Yukarıda dokuz altmış iki önemli rakam demiştik ve bunun üstünde ilk kapanışı aldı. Bundan sonra bir kapanış daha alması halinde dolardaki yükselişlerin hızlanacağını göreceğiz. Zaten dokuz yetmiş iki üstüne attığı anda yukarı giden iğneleri izliyoruz iki seferdir. Ondan sonra bu iğneler böyle yukarı doğru devam edecektir diye düşünüyorum. dokuz elli bölgesiydi burası. Artık aşağıda takip edeceğimiz seviye dokuz elli beş. Kapanışlarımız geldikçe bu seviyelerin artacağını daha önce belirtmiştim. Altta da artık destek alanımız dokuz kırk bölgesi. dokuz kırk bölgesinin altında bir kapanış dolarda gelmedikçe ana trendimiz bozulmayacak ve yönü yukarı olarak devam edecektir. Buraya bir dokunuş ise sadece alıcılar için fırsat olacaktır. Buradan hemen gümüşün ons tarafına geçeyim. En çok merak edilen ons, gümüş ons bu aralar. Çünkü F E D öncesinde ve sonrasında yapacağı hareketler merak ediliyordu. Hafta sonu videomuzda ters omuz baş formasyonumuz olduğunu ve bu bölgelere iğneler gelebileceğini belirtmiştim. Aynı şekilde de bu bölgelere iğnelerimiz geldi ve omzumuzun tam dip kısmına kadar atılan iğnelerle tekrar yukarı bir hareket izledik. Buradan sonra burada bir iki gün bu hafta sonuna kadar belki oyalanmalar görebiliriz. Daha sonrasında buradan yukarı hareketini bu bölgede gördüğümüz gibi bekliyorum. Bu omuz tamamlanıp buranın üstünde bir kırılım geldiği anda gümüşte asıl yükselişleri o zaman göreceğimizi ve yirmi sekiz seviyesine kadar bir yükseliş beklediğimi söylemek istiyorum. Altta takip seviyemiz yirmi üç yirmi bölgesiydi ve yirmi üç yirmi bölgesinin altında bir kapanış gelmedi ve bundan sonra da gelmesini beklemiyorum. Yönün yukarı olmasını öngörüyorum. Platin ons tarafı, platin ons tarafında bu kanal hareketimiz halen güncelliğini koruyor ve gayet net çalışıyor. Üstüne iki deneme yapıldı. İkisinde de geri geldi. Buradan tekrar bir deneme yapmasını ve bin altmış bölgesi kırılımı sonrasında yeni çizdiğim bu kanal hareketini yukarı doğru izleyeceğimizi düşünüyorum. Henüz bir kırılım gelmedi. Ben erkenden çizdim bu kanalı.
Buradaki kırılım geldikten sonra burayı yukarıya doğru takip edeceğiz ve bu alanda yukarı aşağı hareketleriyle önce bin yüz yirmi seviyesi, daha sonrasında bin iki yüz seviyelerine kadar bir yükseliş beklediğimi, formasyonun hedefinin de bin üç yüz kırk bölgesi olduğunu söylemiştim. Görüşümüz aynı. Öngörümüzde bir değişiklik yok. Altta şu an güncelde takip ettiğimiz seviye bin yirmi dolar. Platin ons'ta bin yirmi dolar altı bir kapanış almadıkça bu hareketin yukarı devamı gelecektir. Altının ons tarafı fazla söylemeye gerek yok. bin yedi yüz elli beş altmış bölgesine iğneler gelebileceğini söylemiştim. Aynen şekilde iğneler geldi. Üstünde kapanışı aldık. Buradan tekrar bu hareketin daha önce de hedefimiz olan bin sekiz yüz otuz kırk bölgesi demiştik. Şu anda güncelde bin sekiz yüz yirmi sekiz bölgesi. Şuradaki hareketin devamı gibi bu hareketin alttan gelen bu yükselişin kanalın üstüne kadar gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Buranın kırılıp üstünde kapanışlar almaya başladığı takdirde onsta trendin döneceğini ve yukarıdaki rakamlarımızı konuşacağımızı çoğu videoda tekrar etmiştim zaten. Alt seviyede de bugün itibariyle bin yedi yüz otuz beş bölgesi, buranın kırılmaması durumunda beklentimizde hiçbir değişiklik olmayacaktır. Altının gram tarafı, gram tarafında tablomuz aynı. Onda da bir müddet burada dolanıyoruz. beş yüz kırk beş bölgesi çok önemli bir destek demiştik. Altında ise beş yüz kırk bir otuz üç hattı var. Buralara bir geri çekilme, bir iğne gelebilir dedik. beş yüz kırk beşten aşağı bir iğne gelmedi. Buradan sonra bu alanın bu şekilde devam edip önce doların sonra da onsların hareketiyle yukarıda beş yüz elli beşin kırılması durumunda beş yüz altmış beş, daha sonrasında beş yüz seksen dört formasyon hedefi. Hedeflerde bir değişiklik yok. Güncel görünümde bir bozulma yok. Aynı şekilde devam ediyoruz. Gümüşün gram tarafı bir hattımız vardı. Burası yedi otuz bölgesiydi. Burası yedi yirmi bölgesiydi. Üstten satış yapan veya yeni giriş yapmak isteyen arkadaşlarımızın değerlendirebileceği iki destek alanı olarak belirtmiştim. Bu bölgelere iğnelerimiz geldi. Değerlendiren dostlarımıza hayırlı olsun. Buradan şimdi izleyeceğimiz hareket yukarı doğru, yukarıda en yukarıda yedi kırk beş bölgesi direnç hattımız. Bu hareket burada bir müddet bu şekilde devam edilebilir. Fakat yedi kırk beşin üstünde alacağı kapanışlarla hareketin hızlanmasını bekliyorum. Ons tarafında gelecek hareketlerle.
Platinin gram tarafı, onda da bir kanal hareketi çizdim. Ons tarafından esinlenerek bu kanal hareketimiz aşağı yukarı devam ediyor. Aşağı yukarı ihlaller gördüğünüz gibi olabilir. Fakat yükselişine devam ediyor. Aşağıda artık takip edebileceğimiz seviye üç yüz on sekiz bölgesi. üç yüz on sekiz üstünde tutundukça yükselişin yukarıya doğru üç yüz kırk bölgesine, daha sonrasında üç yüz elli, üç yüz yetmiş ve orta vadede ise dört yüz hedeflerine doğru gideceğini düşünüyorum. Platine yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımızın üç yüz on altı bölgesi ve üç yüz bölgesinde değerlendirmeler yapabileceğini önceki videolarda aktarmıştık. Bu bölgelerde değerlendiren arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Onun dışında F E D toplantısında beklediğimiz gibi Powell öncelikle faizi sabit tuttu. Varlık alımlarını azaltacağını söyledi. Fakat faiz konusunda acele etmeyeceklerini söyledi. Biz de geçtiğimiz videoda D X I yükselişiyle onsların eriyeceğini söyleyenlere bir cevap vermiştim örneklerle göstererek. Cevabımız aynen geçerli. Zaten F E D faiz demediği sürece ve enflasyon ortamı devam ettiği sürece onslarda herhangi bir geri çekilme beklemiyorum. Bu sürecin Powell tarafından da onaylanması ve artık enflasyon geçici söyleminin daha yukarı, daha ileri vadelere atılması ve iki bin yirmi iki ilk yarısında altıncı ayına kadar faiz artışı öngörmediklerini, fakat enflasyon devam ederse, altta bir parantez içinde kullandı bunu, devam ederse biz de araçlarımızı kullanırız gibi bir cümle kullandı. Sadece piyasayı tedirgin eden cümle buydu. Ama onun dışında piyasanın beklentisi doğrultusunda konuştu. Piyasayı bozmayacaklarını, faiz artışı için acele etmeyeceklerini ve ortamın müsait hale gelene kadar bu süreci devam ettireceklerini söyledi. Enflasyonda yüzde iki hedeflerinin baki olduğunu, fakat bunun artık uza-, uzun vade hedefi olduğunu belirtti. Bu şekilde enflasyonun devam edeceğini artık arz sıkıntısı nedeniyle ve pandemi koşullarında bu sürecin devam edeceğini söyledi. Bu nedenle faiz konusu belirli bir müddet askıya alındı. Yani asıl meselemiz faizdi. Varlık alımlarının zaten onslara bir yararı yoktu. Bitirilmesinde bir zararı olmayacağını belirtmiştim. Yine görüşümüzde bir değişiklik yok. Aynı doğrultuda gidiyoruz. Hafta sonunda tekrar kapanışlar sonrası güncel değerlendirmeyle bir sonraki haftanın görünümü ve rakamlarını vermeye çalışacağım. Kararlarınızın isabetli, yatırımlarınızın bereketli olmasını diliyorum.